Yayınımız başladı.
Evet.
Barcelona formam nasıl? Fit check geliyor mu abi, fit check?
Buyur. İnsanlar gelsin de. Oo, hoş geldiniz.
Oo, T S Yunus. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz chat. Hoş geldiniz. Merhabalar, merhaba. Eslem merhaba, K K merhaba. Chris A F merhaba. Hoş geldiniz chat.
Hoş geldiniz.
Bugün halı saha turnuvasının içinden geçmeye gidiyoruz. Rakip takım eşek gibi.
Evet, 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 hoş geldiniz.
Aa.
Merhaba. Aleykümselam, hoş geldiniz. Arkadaşlar Yiğit'le bugün halı saha turnuvasına gideceğiz. Bakın Yiğit burada duruyor.
Şey, hafif çek.
Dur, fit check zamanı değil şimdi. <laughs>
Ya ben sivri...
Nasıl, nasılsın Yiğit? Futbol oynamak için hazır mısın?
Hazırım ama sen beni sivrisinek soruyor.
Sivrisinek mi ısırdı nereni?
Bravo.
Vay şerefsizler ya. Nasıl ısırırlar seni?
Ve çok uzun.
Futboldaki idolün kim Yiğit?
Hı?
Futbolda en sevdiğim futbolcu. Örnek aldığım futbolcu.
Ronaldo.
Messi. Sü dediğine göre Messi.
Ronaldo. Ay sen futbol biliyor musun?
Ben futbol kanalıyım. Sen ne kanalısın?
Ben?
Ne kanalı? Ne kanalısın ya Yiğit?
Ben. Ben karışık bir kanalım, her şey yaparım.
Karışık bir kanal. <laughs>
Karışık kanal.
Evet. Aç bakalım. Yiğit, buradan şeye doğru gitmemiz gerekiyor. Kantinin oraya doğru gitmemiz gerekiyor. Nasıl gideceğiz?
Kantin.
Ha? Tamam, oradan oradan gidiyoruz. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Merhabalar, merhabalar.
Abi önümüze Berat atlarsa ne olur?
Bilmem vallahi oğlum, bak geçen hatırlıyor musunuz geçenki yayında? Ee, bir şey internet yani yayının kalitesinde bir sorun varmış sanırım. İnsanlar öyle yazıyor, bilmiyorum. Aa dur. Gidiyor dur. İnternete, yayın internete bağlandığı için gidiyor da durun arkadaşlar şimdi şöyle. Şu an mesela açtım, şimdi gitmemesi lazım. İyi miyiz şu an? Şu an iyi, iyi olması.
İyisiniz, iyisiniz.
İyi olması lazım çünkü şey kendisi otomatik Wi-Fi'ye bağlandığı için tam şu an iyi olması lazım.
Ben şu an iyi sanırım ya.
Bakalım. İyi mi? Tamam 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 iyi. Evet, futbol oynamaya hazırız. İyi, tut bakayım kamerayı. Tut bakayım. Allah. Heh tamam.
Aha.
Oley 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 oley.
Aha suya.
Tamam hadi ben tuttum. Şampiyon. Bizim, bizim ismimiz ne bu arada, nasıl bir ikiliyiz?
E, Limonata F C.
Limonata F C mi?
Evet.
Oğlum bizi kim ciddiye alır Limonata F C ismiyle Yiğit? O ne öyle?
Çek. Limonata F C the best oğlum.
Hayır Limonata arkadaşlar bize acil bir takım önerisi ismi bulun.
Aç çek. Aç. Bunu aç.
Limonata F C diyor, bu ne ya?
Aa bana bak.
Best in the world oğlum.
Evet, Yiğit'ten keko oturuşu. <laughs> Arkadaşlar bize acil bir isim isim bulun.
Limonata F C.
Şimdi biz bir takım olacağız ama bilmiyorum, ismimiz yok.
Şey Neo. Abi Neo.
Ne o mu?
Hı.
Dur bakalım isim isim şeyi. İsim önerileri Beşiktaş Bahçe. Ha Beşik Bahçe.
Beşik, beşik.
Beşik Krallar F C. Üf.
Üf. Dur, dur.
Ee, okuyorum. Sokucular. <laughs> O ne lan? <laughs> O ne oğlum?
Nasıl?
Nasıl yani?
Ver.
<laughs> Tövbe.
Künefe Spor.
<laughs> Künefe Spor mu?
Kim o Eagle? Kim o Eagle?
Kim o Eagle? Tamam, çok iyiymiş.
Kim o Eagle?
<laughs> Çok güzel isim önerileri.
Eagle beş diyor. Eagle. Kadıköy Spor.
Ver ver ver. Kadıköy Spor, evet. Başka?
Beyler benim sivrisinek çok kaşındırıyor ya.
Ver ver ver. Lahmacun Spor.
Çek.
Kara F C. O ne demek lan? Çekiyorum bir dakika. Evet.
The best.
Arkadaşlar Yiğit'le kombinlerimiz, e, kombinleri, maç kombinleri. Evet bir saniye. Gel bakalım Yiğit, önce sen, önce sen.
Ben.
Bayağı da ışıksız bir yerdeyiz ama. Çok ışıksız bir yerdeyiz.
Barcelona.
Birazcık iler ilerle. <laughs> Kaçırıyorum, kamerayı kaçırıyorum.
Acil hesabı sokmuş.
<laughs> Tamam gel buraya, burası olur. Bak bakayım. Şöyle geç. Tamam.
Ben.
Evet. Senin evet arkadaşlar Yiğit'in on üzerinden bir puan verin.
Barcelona yeni sezon. Barcelona Real Madrid the best ama güzel yani. Ben beğendim.
Çekil bakayım. Çekil. Evet.
Bir de beyaz.
Eagle beş baba siyah ve be, yani siyah değil, yeşil ve beyaz bir renkteyim, böyleyim.
Sen hangi takımsın?
Biz hangi takımlıyız biliyor musun Yiğit?
Hangi takımlıyız?
Arkadaşlar Eagle beş hangi takımlı? Eagle beş hangi takımlı söyleyin, herkes duysun. <laughs> Bizim adımız, adımız o.
Ve abi benim saça bak lan. Nereye gidiyor?
Senin saç çok güzel.
<laughs>
Yiğit beş.
Yiğit Bey.
<laughs> Arkadaşlar Eagle beş Beşiktaşlı. Hayatın anlamı siyah beyazdı. Ölümle yaşamı ayıran çizgi.
<laughs>
Evet, Yiğit de eşlik ettiğine göre o da Beşiktaşlı mı acaba? <laughs>
Hayır. A, a, hop.
Dur!
Hop.
Motor geçiyor, motor geçiyor.
Çek.
Motor geçiyor, çok dikkat.
Formula bir.
Motorcu abiye selamlar.
Selam.
Evet abi çok selam vermedi ama olsun. <laughs> Evet abi sana selam. Salla abi, el salla kameraya. El salla abi. Evet.
Yes. Başarılı.
Reis el salladı.
Evet şu an şey bayanlar beyler şu an aşağı gidiyoruz.
<laughs> Motorcu abinin selamını aldık.
Şu an çok mutluyum biliyor musun?
Niye?
Abi halı sahanın ışıkları yanıyor bak çek.
Halı sahanın ışıkları çekiyorum, çekiyorum. Arkadaşlar hedefimiz burası. Dur şu an çekemiyorum.
Dur ben yakınlaşayım.
Sen yakınlaş.
Ben, ben zoomlayayım.
Al bakayım. Sen sen zoomla bakayım.
Arkadaşlar bakın ben de zoomlayabilirsin. Bakın.
<laughs>
Bakın o ışıkları görüyor musunuz? Abi çık, abi çık. Bakın. Beyler. Işıklar bak orası. Hedefimiz orası. Let's go. <laughs> Let's go. Kantin bu arada buradan dönünce.
Tamam. Merhaba merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Selamlar. Çekiyorum.
Ya buradan öyle gidelim.
Tamam olur.
Evet arkadaşlar, kestim yollardan gideriz biz.
Arkadaşlar Yiğit'le bir futbol maçı yapmışız. Yiğit'le ya anlatmak ister misin Yiğit nasıl geçtiğini?
Yani benim attığım golleri koymuyorsun videoya.
Senin attığın golleri koymuyor muyum?
Evet.
Aa ne diyorsun ya?
Chat, ben bunu yendim. Bu benim attığım golleri koymuyor.
Aa.
Arkadaşlar Eagle beş iki, Eagle beş iki. <laughs>
Aa. Attığı golleri koymamışım.
E koymuyorsun.
Sence hangimiz daha iyi oynuyor?
Ben.
Sen daha mı iyi oynuyorsun?
Yani ikimiz de iyi oynuyoruz aslında.
Hmm.
İkimiz eşit.
Yani.
Abi şu spor salonunun güzelliğe bak.
Evet.
Hav
Se seni bu havuza atayım. Allah bu ne ya? on x'te bu. Heh. Seni buraya atayım mı Yiğit? <laughs> Oh, lan! Oğlum! İyi misin? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ah. İyi düştüm.
Dur dur.
İyiyim ya iyiyim. Sıkıntı yok.
Bir saniye bir dakika ya.
Bugün benden tekrar.
Nerene, nerene düştün?
Devam
Canın acıyor mu? İyi misin?
edelim. Devam edelim.
Ay, çok kötüydü. Ne söylemek istiyorsun? İyi misin?
Şey yere tereyağı gibi yapışan.
Tereyağı gibi. <laughs> Tereyağı gibi. İyi, iyi, iyisin. Evet arkadaşlar Yiğit şu an iyi.
İyiyim iyiyim.
Reis iyi.
Evet iyiyim ben.
Sağlık kontrollerini gerçekleştirdik. Doktor Yasemin olsaydı şimdi çözerdi.
Ya abi Doktor Yasemin senin sevgilin.
Ya ne diyorsun gerizekalı? <laughs> Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? <laughs> Allah Allah.
Abi Sedef Reis iş yapıyor.
Oğlum niye çekiyoruz?
Abi köpekler.
Burada köpkeler var. Ya yok arkadaşlar öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Ne diyor bu? Vallahi dediğini şeyi bilmiyor bu.
Valla şaka yaptım bu arada.
Vallahi şaka ya, öyle bir şey yok.
Valla. Valla.
Allah Allah saçma sapan konuşuyor.
Ama köpkeler birbirini, birbirlerini çok sevdi.
İnanmayın.
Bak.
Evet köpekler birbirlerini sevmiş.
Abi bir tane daha geliyor. Aa Golden. Bakın chat, bu Golden.
Evet köpek köpek.
Bilgilenmenizi istediğiniz arkadaşlara gönderin. Bu Golden Retriever. Çok iyi bir köpek. Yani köpek.
Ha. Ha buradalar. Bakın halı saha ekibi.
He, havsa
Biz de yayında bakın halı sahadaki ekip bizi yeneceğini iddia ettikleri ekip.
şey yeni şey.
Biz sahaya geçiyoruz.
O fikir bilmem.
Bunlar duymuyor.
Bunlar yayını izlerler.
Bunlar yayını izlesinler.
Oy, dal vardı önümde.
Yine. Abi ya ben...
Mükemmel reflekslerim sayesinde çözdüm.
Sen kaleci misin?
Ben bu arada iyi bir kaleciyim. İn bakalım, in bakalım.
Yemin et. Geliyorsun değil mi arkamdan?
Yok, gelmiyorum. <laughs>
Asas sen mahkum mu dedin?
Yiğit, birden ona kadar içinden bir sayı tut.
Tuttum.
Tuttuğun sayı yedi miydi?
Hayır. sekiz.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Herkes yedi tutuyor. O yüzden hep sekiz diyorum.
Yandık. Ben bu taktiği hep yapardım. Hep doğru bilirdim. Nasıl ya? Arkadaşlar içinizden bir sayı tutun birden ona kadar. Tuttunuz mu? Tuttuysanız tuttum yazın. Birden ona kadar bir sayı tutun. Bir saniye bak, bir dur. Birden ona kadar bir sayı tuttunuz mu?
Ben de bir sayı tuttum. Şimdi eğer doğru bilirsem elendin kardeş.
Bir saniye dur. Bir dakika dur. Tuttunuz mu? Tuttum yazın. Tamam. Tuttuğunuz sayı beş miydi?
Ben söyleyeyim mi?
Bir dakika, tuttuğunuz sayı beş miydi?
Tuttu.
Aa bak, evet bak nasıl bildim. Nasıl bildim? Her, herkes evet yazıyor.
Evet,
Nasıl kırk beş tuttun ya? Birden ona kadar dedim ben sana.
ha şey. Ben söyleyeyim, ben iki, iki demiştim. Eğer iki olanlar da elendi.
Nasıl elendi? Sen iki mi tutmuştun?
Evet, ben iki tuttum.
beş tuttun bu arada.
iki beş.
Sen beş tuttun.
Ben iki tuttum.
beş tuttun.
iki tuttum.
Hayır beş tuttun. Kandırıyorsunuz beni. Hepiniz beş tuttunuz. beş tuttunuz hepiniz, biliyorum.
Bence iki tuttu.
Hayır beş. iki doğru. Lan iyi, sen de doğru bilmişsin. iki, iki tutanlar vallahi var.
Yemin et. Vamos. Abi burada kurbağa olabilir.
Kurbağa mı olabilir?
Allah!
Ney? Ya ne oluyor ya? Ya buraya gelince sana ne oluyor anlamıyorum Yiğit. Buraya gelince bu çocuğa ne oluyor ben anlamıyorum. Bir korkutma içgüdüsü. Hareketlere bak ya. <laughs> Evet, halı sahaya giden yola geldik.
Nasılsın adamım? Bak Amerikan filmi izledim. <laughs>
Evet, Amerikan filmi izledik. <laughs> Amerikan dublaj.
Arkadaşlar şey, Amerikan dublaj yapıyor mu bu arada? Amerikan filminden çok çalış.
Yap bakayım. Ee, Berke beş tane üyelik yollamış. Çok teşekkür ederiz. Adamsın Berke.
Abi, abi hazır.
Hazırız Yiğit. Ne yapacağım?
Şimdi Amerika, e, Amerikan Amerikan filmini Türkiye'ye dublaj yapacağım.
Seni duymuyorlar yalnız. Birazcık yakınlaş.
Hazır mısın?
Tamam yap bakalım Amerikan filmi dublajı. Yerinde dur.
Sana çok kızgınım. Sen beni çok kızdırdın. Şimdi sana bağıracağım.
Lan bu nasıl Amerikan dublajı?
Hayır lan, o Türkçe'ye çevrilmiş.
He.
Abi böyle ben ne yapabilirim? O abi gülüyor.
Amerikan dublajı böyle mi?
O ne lan?
Oha ne oluyor lan? Oğlum operasyon var. Orada bir koşuş gördüm. Oo, <laughs> onu duydunuz mu? Birisi uludu. Bir reis uluyor şu an. Oğlum bunu çocuklar yapıyor lan.
Ha, çocuklar yapıyor oradalar bak.
Bak bak tiplere bak bak.
Oluyorlar orada.
Oradan uğuluyorlar bak, şunları görüyor musunuz? Bizim...
Allah kahretmesin. Bizim rakiplerimize bak. Rakiplere bak. Bizi nasıl bir maç bekliyor ya? O nasıl bir irtibat kurma şekli Yiğit?
Gel aa şey şey maç öncesi korkutmaca gel gel.
Maç öncesi rakibe korku verme şekli, evet.
Şey, Kurban taksi ya.
Halı sahanın ışıkları mı yok? Yok. Yok.
Beyler ışıkları açın.
Işık! <laughs>
Işıkları aç. Açmaya gelecekler. Bu arada chat burada suluyorlar.
Evet. Halı sahaya varmak üzereyiz.
Ama o köpek ne oldu?
Oğlum o köpeği ben çözemedim ya.
O Pufi mi? Evet inşallah Pufi değil. Pufi olursa ben
<laughs> Ne alaka Pufi ya? Düşünsene Pufi bizden önce gelmiş oraya.
abla sorayım.
O Pufi mi diye sor bakayım. Reis yollarda. Of. Ha, halı sahanın ışığı varmış sanırım. Veya yeni mi açtılar? Bence yeni açtılar, ışık yoktu. Hiç ışık yoktu.
Bir antrenman.
Top var mı top?
Abi şimdi bir antrenman söz konusu chat.
Evet, antrenman yapacağız şimdi.
Arkadaşlar burada şuna bak.
Çok güzel.
Sula bizi itfaiye. Ya ben geldim.
Sula bizi itfaiye mi? Oğlum yapma şöyle şeyler. <laughs>
Şey, bu arada buradan şeyler fıskiyeler çıkıyor ve biz yağmurda maç oynuyoruz burada.
Evet evet. Haydi bakalım. Yiğit. Futbol skillslerini gösterme zamanı. Bekle.
Ben çok iyi bir futbolcuyum arkadaşlar. Gelin.
Arkadaşlar Yiğit var ya bak, bir koyar topa yani aklınız durur. Aklınız durur. Of! Ne vurdu be. Ver bakayım. Ver bakayım. Oy! <laughs> Yolla. O! Abi Allah kahretmesin.
Aa!
Top taca gitti. Lan top gidiyor.
Top gitti.
Top gitti ya. Ya Yiğit ya burayı nasıl vurdun? Allah aşkına burayı nasıl vurdun ya? Ya bu ne ya Yiğit?
Arkadaşlar Berat geldi. Berat'ı hatırlarsanız.
Berat. Berat merhaba, sana işimiz düşmüş olabilir.
Berat sana işimiz düştü.
Berat bir operasyon var. Merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Gel şimdi Cumhurbaşkanı Berat'la görüşme yapıyoruz.
Berat şimdi senin bir görevin var da.
Ne ya?
Şey kara, karanlığa gidiş. Hani dönüşü olmayabilir bu yolun.
Şey. Abi yanlış bir şey yok.
Top kaçtı.
Gözünü seveyim ya.
Berat bu yolun geri dönüşü olmayabilir, özür dileriz yani.
Topu bul.
Yani topu nasıl oraya attı ben anlamadım ama.
Sen mi attın mı? Ben mi attım diyor ya, ben attım.
Evet arkadaşlar, topumuz kaybolduğu için Berat'ı gönderdik.
Merhaba, rakiplerimiz burada.
<laughs> Merhaba abi.
İyi misin?
İyi abi sen. Merhaba.
Sağ ol, ben de iyiyim.
Merhabalar.
Bizi bizi yenebileceklerine inan, inanan ekip bunlar.
Abi
Bu çocuk bu çocuk çok iyi kaleci olduğunu söylüyor ama bütün golleri yiyor.
ben bu kalede yemem yani.
Hayır, canlı yayındayız şu an. iki bin kişi izliyor.
Bununla kale olmaz. Ciddi misin? Çek.
Evet ve Yiğit'in kanalı bu. Benim kanalım değil. iki bin kişi kim mi?
Bakacağım. Bakacağım bakacağım. Bir bakayım.
Abi senin son
Bak.
Harbi bakacağım.
senin son ım, son iki YouTube shorts'undaki son
bin sekiz yüz doksan altı, sen ne yalan söylüyorsun?
Ha?
iki YouTube, YouTube shorts'undaki yorumları gördün mü? Aa Berat öldü.
Gördüm, ne oldu ki?
Aa Berat ölüyor.
Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Oğlum taşısana elini, ne yapıyorsun orada?
Ömer, Ömer.
Oğlum çocuk gitti ya. Bu çocuk daha buradan dönemez.
Gel. Ömer gelmiyor.
Geçmiş olsun bu çocuk, bu çocuk gitti.
Çek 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 çek.
Bu çocuk daha geri zor döner.
Şimdi bir açıklama yapmak zorundayım. Berat yok oldu arkadaşlar.
Yani Berat gerçekten sevdi- sevdiğimiz bir arkadaşımdı.
Her like bir her like bir dua. O yüzden like atın. Allah'ım inşallah Berat geri döner abi. Namazımızı da kıldık. Yani namaz değil bu dua.
Evet, namazı da kıldık ayaküstü. <laughs> Ya Berat geri dönüş olmayan bir olay. Oğlum çocuk nerede bu ya? Berat! Sesimi duyuyor musun?
Sesi abi arkan <laughs>
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hayır.
Ay ayaklarımı görüyorum.
Oğlum Berat'ın sesi çıkmıyor Yiğit.
Berat! Bizi duyuyorsan sinyal ver.
Nasıl sinyal verecek Yiğit?
Ha, orada lan sesi geliyor bir yerde.
Ner Neredesin? Getiriyor mu? Ha.
Nerede lan Berat? Ha, gördüm gördüm. Evet arkadaşlar, Berat tekrardan ufuk, ufuk hizamıza girdi ve oradan geliyor karanlık bir figür. İnşallah Berat'tır. İnşallah içine cin kaçmamıştır, amin.
Oğlum niye öyle şeyler söylüyorsun ya? Neden, neden öyle şeyler söylüyorsun? Beni niye buraya itiyorsun ya?
Git lan burada yüz. Yüz. Hı.
Hayır, ne yapıyorsun? Sen sen ne yap?
Öncesi ısınıyorum kardeşim, çekmesene.
Maç öncesi ısındığı yere bak.
Evet arkadaşlar, Ömer A P e,
Kuleden dönen var.
Se, senin Abi sen Roma Galatasaray e, şey şeyini hatırladım.
Birisi geliyor. Helal olsun lan.
At!
Berat geliyor.
At Berat!
Yo Berat atma Yiğit'e. Yiğit'e atma, dur.
Nasıl abi?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de yapamam. Ama ben sana vereyim.
Lan ne yapıyorsun? Dur. Berat dur, Yiğit'e verme. Sahanın içine girek.
Ver ver Berat.
Dur dur verme Berat. At at bana at bana bana bana. Yolla Berat.
Biz onların rakibiyiz Berat, unutma.
Berat.
Berat.
Ha doğru.
Berat seni kandırmayı deniyorlar değil mi?
Şey. Rakip değil, eşkıya.
<laughs>
Muzinga.
Evet arkadaşlar beş kişiyiz. beş kişiyiz şu anda.
Miran gelecek.
Hem bir de bir kişi daha gelecekmiş.
Ha Miran, Miran babuş.
Evet. Evet takımlar. Takımlar kim kim? Tamam siz üçünüz, biz de üçümüz. Gel. E,
Lan sen niye beni çekiyorsun lan?
Oğlum yanıma geliyorsun. Kimi çekeyim?
Ben de seni ben izleyeceğim, yayını izleyeceğim öyle. Bunlar kim?
Gerçekten kontrol etmem lazım.
Uyu mu? Yiğit'e uyu yazıyorlar yani.
O ne demek? Ver bakayım Arda.
Miran geldi.
Evet arkadaşlar şu anda halı sahadayız. Pas! Evet arkadaşlar şimdi müthiş skilllerimi göstereceğim bütün şey. Ama birinin beni çekmesi lazım. Abi çek.
Ben çekebilir miyim? Lütfen, ben hep kameraman olmak istemişimdir.
Evet.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Kameraman olacağım.
<laughs> Kendini çekiyorlar.
<laughs> Seni çekiyorum.
Ver bakayım.
Ne haber öküz? Kalp yapar mısın? Abi Ronaldo futbolu bırak. Ronaldo futbolu bırakmışlar. Haber geldi taraf YouTube'dan çocuk orada ne?
Kim burada bırakmış?
Ronaldo. Cidden mi? Bir yer bir yorum öyle.
Ya arkadaşlar biz bu prodüksiyonu yapamayız. O yüzden bizim kapatmamız lazım.
Abi yapma ya.
Kendinize iyi bakın.
Kimse
Bye bye. Kapayım mı?
Oo yayını kapıyorlar la.
Kapatabiliriz. Ben sen istiyorum.